Sen çok yoğundun, partiye gitmeyecektin.
Sen anlamazsın bu işlerden Yakup. Partide dans ve müzik varmış. Dans edeceğiz. Dans ve müzik benim en zayıf noktamdır. La pa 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 pa.
Dans etmek bizim işimiz Yakup.
Oğlum siz anca çifte telli oynarsınız.
Bizde her dans var Yakup.
Hüseyin abim Tolgahan gibi adamdır.
Ne anlar bunlar danstan Şükrü? Gidip hazırlanalım biz.
Parti insanıyız biz abi. Bunlar kim? Hadi gidip kopalım biraz.
Aynen Şükrü.
Selamünaleyküm uşaklar.
Aleykümselam.
Aleykümselam İsmail Bey.
Oho, ne bu uşağım? Niye hepiniz oturuyorsunuz? Niye hazırlanmadınız?
Bizi kimse davet etmedi İsmail Bey.
Ula Hüseyin, Şükrü uşağım. Niye ehaliye bildirmediniz?
Bunlar danstan ne anlar İsmail Bey?
Anlarlar uşağım, anlarlar. Hadi uşaklar hazırlanınız. Hepiniz davetlisiniz, partiye gidiyoruz.
Benim partinen martinen isim olmaz. Ben kararsızım.
Neco, siyasi parti değil bu oğlum. Müzik, dans partisi.
Bizim giyecek kıyafetimiz yok İsmail Bey.
Ya uşağım, ben sizi podyuma çağırmıyorum ki. Partiye gidecek, dans edecek, kopacak da evde eski püskü ne varsa giyin gelin işte de.
Yemek var mı?
Var uşağım, bol çeşit var, korkma.
O zaman gideriz.
Tamam uşağım.
Var mı yiyelim. Bunlar var ya yemek olmasa hayatta gelmez İsmail Bey.
Sinan. Aman ha, bak şimdi her geleni önce bu panonun önünde bir fotoğraf çekip ondan sonra içeriye buyur et, olur mu?
Tamamdır Tolga Bey, ben hazırım.
Süper. Zaten saat geldi, gelmeye başlarlar şimdi. Ben de müziği vereyim, biraz havaya girelim.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oy.